Daha net beter ne biliyor musunuz? Öyle bir duruma sokuldu ki kasten havada paraşütle şey atıyor. Binlerce Müslüman ona koşuyor. Ve orada o izdihamda bir de üzerine bombayı aldırıyorlar. Yani öyle bir aşağılıyorlar ki şu anda bu Yahudi Müslüman öyle bir aşağılıyor ki paraşütle şey atılıyor. Yani yiyecek, içecek, gıda veyahut da vesaire insanın genel ihtiyaç malzemeleri atılıyor. Ona da yani ne var ne olduğunu bilmede bile bütün Müslümanlar ona koşuyor. Yani Müslümanlar o öyle aşağılıyorlar şu anda yani. Aşağılıyor. Yahudi ve Hristiyanlar yapıyor bunu şu anda. Hiçbir Yahudinin başına, hiçbir Müslümanın, Hristiyanın başına böyle bir durum var mı şu anda, geliyor mu? Aynı şey mesela şu anda Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta böyle bir şey yaşanıyor mu? Yok, yaşanmıyor. Avrupa ve Amerika devamlı onların arkasında pofpofluyor. Ha, orada da başka bir siyasetler var, o bizi ilgilendirmez. Ama burada şu anda her tarafa sınır koymuş. Madem oraya yardım yapılacaksa, yani yapılacaksa açın bir yeri Müslümanlara yardım ulaştıralım. Yok, aşağıla, aşağılıyor şu anda, aşağılıyor. Paraşüt atılacak ve Müslümanlar oraya koşacak, hurra koşacak. Çok zamanda orada zaten toplu bomba, yani toplu orada katletme eylemleri de orada oluyor zaten şu anda Müslümanlar. Ya zor durumdayız şu anda. Ama şu ayeti, şu ayetin muhatabı şu anda Gazze. Bakın şu ayetlerim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum. Siz sizden önceki yaşadığı sıkıntıları yaşamadı. Cennete gireceğini zannediyoruzun ediyorsunuzun muhatabı Gazze'dir şu anda. Oradaki Müslümanlar, şerefli Müslümanlar. Biz biz zaten şu anda değişik bir derdimiz var yani. Bizim değişik bir derdimiz var yani. Biz basit şeylerle uğraşıyoruz şu anda.